Merhaba dostlar. Bu videomuzda Alpay ismini analiz edeceğiz. Alpay ismini Arapça harflerle yazdığımızda Elif, Lam, P, Elif, Y harfleriyle yazarız. İsmin ebced değeri kırk beştir. İsmin ebcedine göre esması Ya Veliyyu Celle Celaluhu, değerli taşı da akik taşıdır. Alpay ismiyle uyumlu isimler Emel, Hatice, Derya, Elanur, Tuğba gibi isimlerdir. Bu sizin sağlam bir iradeniz olduğunu ifade eder. Sağlam bir iradeyi gösterir. Ama biraz bu insanlar böyle hani kendi bildiğini okurlar filan deriz ya yorum yaparken veya onu tabir ederken. Bu tarzda insanları ifade eder. Birden fazlaysa eğer A harfi e, macera sever, sadakatli ve verimlisinizdir manasına gelebilir. Ayrıca hayal kırıklığına uğramaktan da nefret edersiniz. Bu tarz kişiler için söylüyorum. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti yüksek kişileri temsil eder. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti ortalamaya göre yüksek kişileri temsil etmektedir. İlişkilerinizi mantık ve algılama üzerine kuruyor. Biraz da böyle romantizmden yana tercihlerinizi kullanıyorsunuzdur. Hareket ve aksiyonu seviyorsunuzdur. Sağlam bir iradeye sahipsiniz demektir. İçinizden geldiği gibi yaşıyor ve böyle dobra kişilersiniz. Ee, sevdiğinizin, sevgilinizin veya eşinizin yakışıklı ya da güzel olmasına özen gösteriyorsunuz. Ayrıca fiziksel olarak da çekici olmasını istiyorsunuz. Tahakküm edici bir şahsiyete, bir kişiliğe sahip olduğunuzda söylenebilir. Bu kişiler böyle popüler, bilgili, donanımlı, başarılı insanlar olurlar. Ve bu insanların sezgileri çok kuvvetlidir. Bu kişiler mesela aşk insanıdırlar. Başkalarının problemlerini anlamak ve e, olayları çözmek e, işinde bunlar çok iyidirler. Ya bu kişiler için olayları çözmek, problemleri anlamak, bir çözüm üretmek falan buna kolaydır yani. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli kişilerdir bu kişiler.
Sevgili kardeşlerim, bilgili, başarılı insanlardır. Ön sezileri oldukça kuvvetlidir. Hem kendi başlarına gelen problemlerinin çözümünde, gerekse başkalarının karşılaştıkları problemleri çözmekte sevgili dostlar başarılıdırlar. Evet, problem çözümü anlamında başarılıdırlar. Yine bu insanlarla alakalı kardeşlerim sezgileri, altıncı hisleri çok sağlam olur. Bunu e, söyleyebiliriz. Ve bu insanlar kardeşlerim bir derdiniz olduğunda çok güzel dinleyen ve size fikir üreten insanlardır. Bu da en önemli özelliklerinden bir tanesidir. Tedbirli, anlayışlı ve ileri görüşlü olurlar. Okumayı çok severler. İlim öğrenmeyi, bilgi edinmeyi severler. Böyle bu kişilerin mistik görüşleri ağır basar. Ee, P'nin ters etkisi içine, e, ters etkisi bu P'nin içe kapanıklılıktır. Yani bu kişiler mesela dünya işlerine çok fazla önem vermezler. Sevgililerini genelde güzel insanlardan seçerler. Etraflarındaki insanların böyle kaliteli insan olmasına önem verirler değerli kardeşlerim. Kendinden emin kişilik, girdikleri ortamda böyle kendine güvenli tavırlarıyla dikkat çeken bir karakterdir bunlar. Kendilerinden emin davranışlar sergiler. Kendileriyle aynı özelliklere sahip kişilerle anlaşmaları biraz zordur. Fakat bu kişiler sosyal çevrelerinde kendilerine çok kolay yer edinirler. Zeki insanlarla vakit geçirmeyi severler. Zeki, anlayışlı, ileri görüş zaten bunların fıtratlarında vardır. Dünya işleriyle çok fazla işleri yoktur. Ondan sonra tedbiri elden bırakmazlar ve böyle maddi kaygılar, efendim kayıp olacakmış, zarar olacakmış, maddiyata çok fazla önem vermezler. İlim sahasında çok başarılı olurlar. Her ortama, her topluma kolayca uyum sağlayabilirler. Ee, bu kardeşler özellikle define, petrol aramada kullanılan bir çubuğa benziyor ya bu Y harfi.
Tefekkür, insanlık, sırdaşlık gibi özellikler bu harfin kişiye kazandırdığı bir özelliktir. <clears throat> Bu insanlar çok fazla böyle darlanmaya, kısıtlanmaya falan gelmezler. Özgürlüklerine düşkün insanlardır. Özgürlüklerinin kısıtlanmasından haz etmezler. Geçmişteki izleri, üzüntü ve diğer olayları sürekli yaşarlar. Geçmişlerini asla unutmazlar ve güçlü bir kişilik yapısı gösterirler değerli kardeşlerim. Yine bu kişilerin karakterleriyle alakalı analizlerde şu ifadeler öne çıkar. Açık sözlü ve çekici olurlar. Geçmişi unutmazlar. Anıları hep tazedir. Dirayetli ve güçlü insanlardır. Maddiyata biraz önem verirler. <clears throat> İlmi açıdan başarılı olurlar. Her ortama, her topluma kolayca uyum sağlayabilecek kapasitede insanlardır.